Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için böyle yükselmiş fiyatlı, zamlı fiyatlarıyla temel gıda ürünlerini, yağları, tabii ki çayları ve şekerleri çekmek istedim. Güncel fiyatlı ve yeni gelen zamlarla beraber inşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar var, fiyatlar ne kadar yükseldi hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim şöyle yağlardan başlamak istedim. Sole markasının yağı. Şu şekilde göstereyim hemen. Bu böyle fiyatı 146,5 lira. Hala fiyatı aynı ama zam gelecek diyorlar. Ve bir de şöyle bir Yudum markasının ayçiçek yağı. Bu da böyle 2 litrelik bir yağ. Fiyatı ise 79 lira. Turna markasının ayçiçek yağı var. 3 litrelik bir ürün. Bu da böyle 99 lira. Bu şekilde. Sole markasının 2 litrelik böyle ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı ise 65 lira. Bunlar fiyatları aynı. Abalı markasının ayçiçek yağı fiyatı ise 70 lira. 2 litrelik bir ürün. Ve Sole markasının bakın şöyle bir 1 litrelik ayçiçek yağı var. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş. Bakın burada ise şöyle Yudum markasının şöyle ayçiçek yağı var. Şöyle göstereyim sizlere de. 5 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 169 lira. Ve hemen şurada Sırma markasının ayçiçek yağı fiyatı ise 165 lira. 5 litrelik bir ürün. Bu şekilde. Şurada ise Turna markasının ayçiçek yağı var. Bu da 165 lira. 5 litrelik bir de Abalı markasının ayçiçek yağı 5 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 165 lira. Yine Turna markasının pamuk yağı var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 165 lira. Sırım markasının bakın şöyle zeytinyağı var. Natural sızma zeytinyağı 1 litrelik fiyatı ise 57 lira 50 kuruş ve Sırım markasının Riviera zeytinyağı var. 2 litrelik fiyatı ise 99 lira. Tabii ki hala şeker yok. Şu şekilde göstereyim. Bakın bor şeker yazıyor ama yeri boş. Hala gelmedi şeker. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Ve burada ise bakın tuz var. Rafine sofra tuzu. Fiyatı da yükselmiş. Tabii ki bu da yükselen arasında 2 lira 50 kuruş. Hemen eski fiyatını da söyleyeyim ben sizlere. 2 lira 10 kuruşken 2 lira 50 kuruş oldu. 40 kuruş üzerine geldi. Tabii ki eski fiyatlarını hatırlıyorsam ben sizlere ürünlerin bir de eski fiyatlarını da söyleyeceğim arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bu Meram un var. 10 kiloluk. Şu unlar fiyatları şu an indirimde, hemen göstereyim. Bakın 85 liradan 70 liraya düşmüş bu Meram unlar, bilginiz olsun. Hemen şurada efsane un var. Şu şekilde bakın.
2 kiloluk bir un fiyatı ise 22 lira. Ve yine 5 kiloluk unlar var. Bakın şu şekilde. Bu da ne kadarmış? 42 lira 50 kuruş. Ve Sinangil katkısız alpa unu var. 5 kiloluk fiyatı ise 48 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın kahveler de var. Tabii ki sizlere çok merak edilen çay fiyatlarını da göstereceğim. Çayları zaten en sonunda zamlar geldi. Onları sizler için böyle zamlı fiyatlarıyla göstereceğim. Böyle kuru kahveci Mehmet Efendi'nin kahvesi var. Bu da 100 gramlık bir ürün, fiyatı ise ne kadarmış? Hemen bakalım. Fiyatı da 14 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Ve şöyle Abdullah Efendi'nin Türk kahvesi var. Bu da 100 gramlık bir ürün, fiyatı ise 10 lira. Şöyle VIP markasının bakın şöyle gold kahvesi var. Fiyatı ise 100 gramlık 21 lira 50 kuruş bu da. Ve Jacobs var. Bu da 100 gramlık bir ürün. Cam şişede, cam kavanozda. Fiyatı ise 28 lira. Hemen şurada ise yine Nescafe'nin böyle klasik kahvesi var. Fiyatı ise 27 lira. 100 gramlık bir ürün. Ve VIP markasının klasik kahvesi var. Hemen şöyle göstereyim. Fiyatı ise 18 lira. VIP markasının bir de şöyle kahve beyazlatıcısından var. Bu da 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 12 lira. Ve burada üçü bir arada kahveler var. Bunlar da 1 lira 25 kuruş tane fiyatı şu şekilde. Üçü bir arada. Bir de şöyle ikisi bir arada var. Bunlar da aynı fiyat tabii ki. Ve bir de şöyle, bu da neyliymiş hemen bakalım. Bu da böyle fındık aromalı, üçü bir arada. 1 lira 25 kuruş tane fiyatı. Ve burada ise bakın Nescafe'nin böyle onlu paketlerinden var. Böyle ikisi bir arada. Bir de şöyle üçü bir arada var. Bunlar böyle onlu. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise kuşburnu marmelatı var. Hemen şöyle göstereyim. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Bal var. Çıt kapak süzme çiçek balı 460 gramlık, fiyatı ise 35 lira. Hemen şurada bal kaşık var. Çiçek balı, süzme çiçek balı olarak geçiyor. 850 gramlık, fiyatı ise ne kadarmış? Hemen bakalım. 39 lira 25 kuruş bu da.
Ve hemen şurada Kozan bu şekilde çam balığı. Bu da 460 gramlık, fiyatı ise 28 lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada İlk Gün markasının çilek vişne reçelleri var. Şuna bakalım, böyle vişne reçeli. Bir de tabii ki çilek reçeli de var. Fiyatları ise 10 lira 50 kuruş ve 380 gramlık bir ürün. İlk Gün markasının bakın böyle yine reçel çeşitleri var. Bu şekilde farklı farklı incir reçeli, gül reçeli, bu şekilde reçeller var. Bunlar böyle 1 kiloluk ürünler, fiyatları ise 25 lira. Hemen burada ise yine vişne reçeli var. Bunun da fiyatı 48 lira, 2 kiloluk bir ürün. Çilek reçeli var tabii ki burada da. Bu da 48 lira, 2 kiloluk bir ürün. Burada ise bakın şöyle zeytinler var. Bu şekilde siyah, yeşil soslu zeytin olarak geçiyor. Bunlar soslanmış zeytinler. Şöyle bakalım. Evet. Bakın soslu zeytinler. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş, 250 gramlık bir ürün. Ve şurada ise kırma çizik yeşil zeytin var. Bu da 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Hemen şuna da bakalım. İnci markasının çizik kokteyl biber yeşil zeytini var. Bakalım hemen şöyle. Biberlisi de varmış ama şu an kalmadı, göremedim. 17 lira 50 kuruş, 400 gramlık. İnci markasının doğal salamura yağlı siyah zeytini var. Bu da böyle 500 gramlık. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Ve yine İnci markasının doğal zeytini var. Şu şekilde. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş ve İnci markasının az tuzlu zeytini var. Bu da 800 gramlık, 35 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın daha büyük böyle zeytinler var. Bunlar da böyle 2 kiloluk, fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Şurada ise bakın şöyle turuncu kapaklı, bu da 1 kiloluk bir zeytin. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Ve en çok beğendiğim BİM'in zeytinlerinden şöyle bu mavi kapaklısı doğal salamura yağlı siyah zeytin 900 gramlık X large olarak geçiyor büyüklüğü. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş. Buna da zam gelmiş tabii ki. Hemen şurada ise bakın Sale böyle kakaolu fındık kreması var. 500 gramlık, fiyatı ise 20 lira. Şurada ise Peripella kakaolu fındık kreması var. 400 gramlık, fiyatı ise 20 lira. Hemen şuraya da bakalım. Nuga var. Fisko Birlik şu şekilde. Krema kakaolu fındık kreması. Fiyatı ise 45 lira. Bu da 700 gramlık. Hemen Saley var. Sütlü kakaolu fındık kreması olarak geçiyor. 500 gramlık, fiyatı 20 lira. Ve böyle Peripella var. Fındık krokantlı fındıklı krema 500 gramlık, fiyatı ise 30 lira.
Hemen burada ise bakın Bilbili markasının şu şekilde yumurtaları var. M boy, orta boy, 30'lu yumurta. Fiyatı ise 34 liradan 31 lira 75 kuruşa düşmüş. Şu şekilde göstereyim bakın. İndirimde şu an. Hemen burada 15'li yumurtası var. Büyük boy, L boy oluyor bunlarda. Bunlar da böyle fiyatları ise 22 lira 50 kuruştan 22 lira düşmüş. Şurada ise arpa şehriyeler var. Cardella markasının 500 gramlık fiyatları ise 5 lira. Tel şehriye bu da 5 lira. Boncuk makarna 5 lira. Hemen şu üst tarafa da bakalım. Filiz markasının böyle arpa şehriyesi var. 8 lira. Bir de şöyle Ekmecik markasının fırınlanmış mantısı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise 9 lira. 500 gramlık böyle yumurtalı erişte var. Fiyatı 9 lira, 500 gramlık. Ve farklı böyle bir makarna çeşidi var. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Pasta Veneta markasının. Filiz markasının şöyle boncuk makarnası var, 8 lira. Hemen Filiz markasının ince uzun makarnası var, 8 lira. Ve Cardella markasının ince uzun makarnası 5 lira. Yine Filiz markasının burgu makarnası 8 lira. Şurada ise Pasta Veneta markasının bu şekilde kalın boru makarnası var. Fiyatı ise hemen bakalım. 5 lira 75 kuruş. Şöyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Bir de şöyle kalem kesim varmış. Evet. Bunlar böyle 5 lira 75 kuruş. Böyle kalın boruyla kalem kesim makarna. Hemen burada böyle yine Pasta Veneta'nın burgu makarnası var. Bu da 6 lira 25 kuruş. Hemen Cardella'nın şu şekilde burgusu var. Fiyatı 5 lira. Ve şöyle fiyonk makarnası var. O da fiyatı 5 lira. Bir de şöyle göstereyim. Filiz markasının şöyle spagettisi var. 8 lira. Pasta Veneta'nın spagettisi. O da 6 lira 25 kuruş. Ve bir de şöyle göstereyim. Bu şekilde Cardella'nın spagettisi, o da 5 lira. Sole margarin 8 lira 25 kuruş, 250 gramlık. Bizim Ülker bizim margarin, o da 250 gramlık, 9 lira 50 kuruş. Ve Sole'nin bu şekilde kasede margarini var. Bu da böyle 250 gramlık, fiyatı 9,5 lira.
Besel var. Klasik. Fiyatı ise 13 lira 75 kuruş. 250 gramlık bir de şöyle tereyağı keyfi olanı var. O da aynı fiyat. Ve Ülker tereyağı gurme kaymaklı olarak geçiyor. 500 gramlık fiyatı ise 28 lira. Kerem markasının kaymağı var. 23 lira 50 kuruş. Bu da böyle 200 gramlık. Pervin markasının şöyle tereyağı var. 250 gramlık fiyatı ise 30 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Bin Vezir markasının böyle kaşar peyniri var. Fiyatı ise 40 lira. 500 gramlık. Özgürlü markasının kaşkaval peyniri var. Tam yağlı 50 lira. Bu da böyle 600 gramlık. Ve Kaan Bey markasının taze kaşar peyniri. Bu da 56 lira. Bu da böyle 700 gramlık. Aknaz'ın şöyle tost peyniri var. Bu da 1 kiloluk fiyatı ise 85 lira 50 kuruş. Buna da tabii ki zam gelmiş. Hemen burada Ayça markasının kahvaltılık tost peyniri 1 kiloluk. Bu da fiyatı 85 lira. Şöyle göstereyim. Hemen şurada Arpacı bez peynir var. 1 kiloluk fiyatı ise 89 lira 75 kuruş. Bu da 1 kiloluk bir peynir. Ve Pervin markasının bu şekilde tereyağı var. Kasede fiyatı ise 44 lira 50 kuruş. Bu da böyle 350 gramlık bir ürün. Ve hemen şurada ise Vakfı Kebir markasının geleneksel tereyağı var. 500 gramlık fiyatı ise 60 lira. Şöyle Pervin markasının şu şekilde tereyağı var. 1 kiloluk fiyatı ise ne kadarmış? 99 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle fiyatlar. Hemen şuradaki Dost markasının süzme peynirini de göstereyim. 500 gramlık fiyatı ise 28 lira 50 kuruş. Gerçekten fiyatlar yükselmiş. Yine Dost markasının 1 kiloluk süzme peyniri var. 56 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Hekici markasının 1 kiloluk 56 lira 50 kuruş. 1 kiloluk ve Aknaz'ın şu şekilde 1 kiloluk peyniri 46 lira ve 750 gramlık peyniri ise 35 lira 50 kuruş. Akpınar markasının tava peyniri. Bu da 700 gramlık 37 lira. Bu şekilde böyle fiyatlar. Şöyle Dost markasının bu şekilde tava yoğurdu var. 1,5 kiloluk fiyatı ise 30 lira. Böyle bir de 500 gramlık yoğurdu var. Fiyatı ise bakın 7 lirayken 9 liraya çıkmış. Hemen bir de diğer yoğurda da bakalım. Buradaki yoğurt ise bu da 1,5 kiloluk fiyatı ise yükselmiş. Dün 16 idi. Bakın bugün ise 21,5 olmuş. Bilginiz olsun. 1,5 kiloluk yoğurt. Böyle her şeye zam gelmiş. Bir de şöyle yine yarım yağlı 2,5 kiloluk yoğurt var. Bunun da fiyatı bakın şöyle 25 iken 30 olmuş bu da.
Ve yine 3 kiloluk tam yağlı yoğurt var. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise bakın 41,5 olmuş. Bu da fiyatı 32 iken 41,5 olmuş. Ve tabii ki Dost markasının böyle sütlerine de zam gelmiş. Hemen şöyle göstereyim. Bu da böyle yağlı süt. Fiyatı ise 11 lira. Şöyle göstereyim hemen. Bakın fiyatına da. Fiyatı dediğim gibi 11 lira. Dost markasının sütü. Hemen şurada ise bakın Güney süt var. O da 9,5 lira. Ve tabii ki herkesin beklediği zamlara, çaylara zam geldi mi diye, kusura bakmayın yanlış söyledim. Tabii ki çaylara da zam geldi. Hemen sizlere de göstereyim şimdi. Eski fiyatlarını hatırlıyorsam eski fiyatlarını da söyleyeceğim tabii ki. Şöyle Of çay bu şekilde, siyah filiz çay. Zaten bir de unuttuysam söyleyemediysem de benim diğer videoma bakıp oradan da böyle karşılaştırmasını da yapabilirsiniz. Zaten 2-3 gün önce yüklediğim videoda da var fiyatları. 41 lira 90 kuruş, 42 liralık bir fiyatı var bu. Of çay, efsane siyah filiz çay. Şöyle bir fiyatı var bunun. Hemen burada ise tek değişmeyen fiyat ise bu olmuş. Bu da tabii ki aktüel ürünler olarak geldiği için fiyatı değişmemiş. Şöyle o çay hazine var. Bunda fiyatı 34 lira. Fiyatı aynı bunun ama diğerleri hepsi değişmiş. Hemen göstereyim sizlere. Berk Tiryakim çayı var. Bu şekilde. Bu sanırım 32-33 lirayken 40 lira 50 kuruş oldu. Bakın bu şekilde. Ve Çaykur var. Şu Çaykur'da böyle 1 kiloluk dökme çay. Fiyatı ise 46 iken 58 lira 50 kuruş oldu. Bu şekilde. Dediğim gibi hatırladıklarımı söyleyeceğim. Eski fiyatlarını. Ve hemen burada Berk markasının bu şekilde filiz çayı var. Bu da 16 iken 500 gramlık 21 lira 50 kuruş. Ve kareli çay var. Bu şekilde. Bunun şu an etiketini göremedim. Fiyatı yok. Hemen şurada ise bakın Doğuş markasının 1 kiloluk dökme çayı. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 36'lardayken 49 lira 50 kuruş oldu. Bu şekilde. Ve hemen şu Bergamot aromalı Berk markasının çayını da göstereyim. Bu gerçekten fiyatı çok yükselmiş. Evet, dediğim gibi bu fiyatı 16 iken şu an bakın fiyatına size de göstereyim, 22 lira 50 kuruş. Gerçekten fiyatlar çok yükselmiş ve biz bunu sürekli de kullanıyoruz. Kokulu olduğu için, gerçekten de güzel olduğu için fiyatlar bu şekilde yükselmiş. Hemen şimdi diğerlerine de bakalım. Bakın böyle Berk markasının tomurcuk bergamot aromalı siyah çayı var. 7 lira 50 kuruş oldu bu da.
Hemen şurada Doğadan markasının böyle bitki çayları var. 13 lira 50 kuruş bunlar da 20 adet var içerisinde. Ada çayı, böyle açayı, ananaslı, yeşil çay, relax papatya, bu böyle bitki çayları. Hemen burada ise Berk markasının fincan, şöyle fincan poşet çayları. Bunun da fiyatı 7 lira 50 kuruş. Bu da böyle 25 adet var içerisinde. Ve hemen şurada da şöyle Lipton markasının Earl Grey çayı var. Bu da 48 adet var içerisinde. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 26 lira. Berk markasının böyle Earl Grey çayı var. Böyle demlik poşet çay. 48 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı 12 lira. Ve hemen bakın burada ise yine Berk markasının siyah böyle Rize çayı var. Bunun da fiyatı gerçekten yükselmiş fiyatlar. Bu da 28 ya da 29 lirayken bakın 39 lira 50 kuruş olmuş. Bu şekilde 1 kiloluk dökme çay. Hemen şurada ise bakın Çaykur'un Rize çayı var. Bu da dediğim gibi 46-48 lirayken fiyatı ise bakın 59 lira 50 kuruş olmuş. Rize Turuş çayı. Çaykur markasının. Hemen şurada ise bakın Lipton Karadeniz çayı var. Bu şekilde 1 kiloluk dökme çay. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş oldu bu da. Ve hemen şurada ise bakın Berk Harman siyah çay olarak geçiyor. 37 lira 50 kuruş bu da. Ve hemen burada ise bakın Çaykur'un kamelya çayı. Bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 55 lira 50 kuruş 1 kiloluk. Ve şurada ise bakın 42 Tirebolu çayı. Bu da 1 kiloluk dökme çay. Fiyatı ise 33 lira 75 kuruş. Ve burada ise bakın Berk markasının Gold Seylan çayı 400 gramlık, fiyatı da 60 lira. Arkadaşlarım gerçekten böyle çaylara çok zam gelmiş, bilginiz olsun. Yani beklenen zam çaylara geldi. Bu şekilde sizlere böyle güncel fiyatı gösteriyorum. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Çaykur Altınbaş Klasik. Bu da böyle 500 gramlık bir çay. Bu da tabii ki zamlardan nasibini almış. Bu da 25 lirayken 30 lira 50 kuruşa yükselmiş. Bu şekilde 5,5 lira bunun da üzerine gelmiş. Bu da en sevdiğimiz çaydı. Sürekli de alıyorduk. Bu şekilde bu da maalesef ki yükseldi. Hemen burada ise bakın şöyle Lipton markasının bu şekilde tiryaki harmanı 100 adet var içerisinde. Fiyatı ise 33 lira. Bu hala aynı, fiyatı değişmemiş, bilginiz olsun.
Hemen burada ise bakın Saban markasının beyaz nohutu var. Şu şekilde 1 kiloluk fiyatı ise 46 lira 50 kuruş. Ve hemen şurada ise böyle nohut yine Saban markasının 18 lira 1 kiloluk. Şöyle kuru fasulye, iri kuru fasulye tabii ki fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Bir de şöyle bir kuru fasulye var. 16 lira 75 kuruş. Böyle mercimek var. Yeşil mercimek. Onun da fiyatı ise 21 lira 75 kuruş. Bunlar da böyle hepsi 1 kiloluk ürünler. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Hemen şurada ise bakın. Şöyle mercimek var. Kırmızı mercimek 18 lira 25 kuruş. Ve burada ise bakın yerli mercimek var. Kırmızı mercimek. Bunun da fiyatı ise 23 lira 25 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın böyle Saban markasının köftelik bulguru var. 1 kiloluk 8 lira 75 kuruş. Ve pilavlık bulgur var. Saban markasının 8 lira 75 kuruş. Efsane markasının böyle birinci sınıf baldo pirinci var. 1 kiloluk. Bunun da fiyatı 16 lira 25 kuruş. Ve Yasemin kokulu pirinç var. Bu da 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 22 lira 25 kuruş. Efsane markasının pilavlık yerli pirinci var. Bu da 15 lira. 1 kiloluk bir ürün. Ve şimdi ise 2,5 kiloluk ürünlere de bakalım. Bu da böyle Efsane markasının böyle yerli pirinci 2,5 kiloluk fiyatı ise 36 lira. Ve hemen şöyle bir de baldo pirinç var. Hemen onu da göstereyim. Bu da 2,5 kiloluk fiyatı ise 40 lira. Arkadaşlarım sizler için güncel fiyatlı yağları, çayları, tabii ki şeker de yok. Sizler için böyle güncel fiyatlı bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.